Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealimu es-Sünnetin Nebeviyye değerli eserin hadis dersine devam. Bab ihracu ba'thin nar. İnsanlar ona ba'sun nar derler. Nauzubillah, cehenneme giden kervan. Kâle Teala fekeyfe tettekûne in kefertum yevmen yec'alul vildâne şîbâ. Kefertum demek yani buna nasıl karşı çıkarsınız? Küfran edersiniz. Yevmen kıyamet günü nekire geldi, kimse bilmiyor ha. O gün nasıl bir gün? Yec'alul vildâne şîben. Genç çocuk dahi korkudan bembeyaz olur. O gün için çalışanlar akıllıdır. Tüm imtihanlarını o güne bırakanlar akıllıdır. An Ebi Sa'id el-Hudri. Kaf karı muttefakun aleyh demektir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yakulullah ya Adem. Yakulullah dedi, kâlallah dedi anda bu hangi hadis olur? Hadis-i kudsi diyorlar. Aslında hadis-i kudsi, hadis-i nebevi aynıdır. Arada fark nedir? Bu kâlallah dediğinden dolayı kudsi olur. Tahkik asas böyledir. Ey Adem aleyhisselam, yekulu lebbeyke ve sa'deyke vel hayru fi yedeyk. Buyurun Rabbim dedi Hazreti Adem babamız aleyhisselam. Kâle yekul ahric ba'sen nar. Kıyamet esnasındadır ha. Cehenneme giden grubu çıkart. Ey Adem, kendi yavruların milyarlarca kıyamet sahnesinde yavruların var. Sen onlardan ba'sin nari hazırla. Bu mankayı hazırla. Cehenneme giderler. Pikniğe değil ha. Nauzubillah. Kâle Adem dedi ve ma ba'sun nari ya Rab. Ba'sun nar nedir? Cehenneme hazırlanan grup kim? Kâle min kulli elfin tis'amiyetin ve tis'aten ve tis'in. 1000 kişiden 999 kişi cehenneme, birisi cennete. Böyle bir gündür.
O güne çalışmayan da zerre kadar aklı yoktur. O ba'sı nara girebilirsin ha. Aynı Adem'in emriyle oraya gidemez. Allah, Adem memurdur. Tarihi okuyun, bu asır kadar bu grup fazlalaşmamıştır. İstatistikler. Uzatmak istemiyorum. 2 milyar takriben ben müminim diyenler var. Ne kadar mümin ise. 2,5 milyara yakında Hristiyan var. Budistler var. Berahimeler var. Var da var. Yahudiler, Hristiyanlar. Münkirler de 2 milyara yakın ateist deistler var. Böyle 8 milyar arasındaki bir taksim. Hele düşün. فَذَاكَ حِينَ يَشِيبُ الصَّغِيرُ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. Bu ne zaman olur bu? 1000 kişiden birisi cennete, geri kalan hepsi cehenneme. O zor gündedir. Ve teren nase sukara ve ma hum bisukara ayetten alıyor ya. Velakinne azaballahi şedid. Allah bizi gafletten uyandırsın. Allah'ın azabı ağır. Feştedde zâlike aleyhim. Sahabe bunu dinlerken sıkıldı. Ula 1000 kişiden birisi cennete gider. Kalu ya Resulallah eyyuna zâliker racul. Bu bir adam o da cennete gider, kimdir bu? Hepsi cehenneme gittiler. Kâle ebşirû. Müjde alın, müjdelenin. Fe inne min ye'cuce ve me'cuce elfen. Ye'cuc me'cuc fitneciler. Allah'ın dinine karşı olan fitne yapanlar. Global dünya hepsi içeriyle değil, zahiren girer. Onlar 1000 kişiden ve minkum raculen, sizden de 1000 kişi. Düşün, 8 milyar dünyada insan vardır. Bunlardan birisi cennete girer, geri kalanlar cehenneme. Yecüc mecüc bu. Kâle vellezî nefsi biyedi inni le atma en tekûnû sülüse ehlil cenne. Siz sahabeler korkmayın, Allah'ın dininin hizmetçileri. Cennet ehlinin 3'ten biri sizlersiniz dedi. Sahabeye bir müjde verdi.
Fehamidallah ve kebbe hamidnallah ve keberna. Allah'a hamd ettik ve tekbir getirdik. Sahabe. Vellezî nefsi biyedi, Allah'a yemin ederim ki, Peygamber yemin ediyor. İnni le atma en tekunu şatra ehlil cenne. Yarıda olabilirsiniz. İnne meselekum fil umem kemeseli şa'retil beyda fi cildi sevril esved kerrakme fi zira'il himar. Yani bir teşbihte bulunmuş. Bir kapkara bir öküz var, içinde küçük bir damla beyaz var. Müminler o kadar azdır. Özellikle bizim dönemimizde hadis sahihtir. Kema dakhalu fi hâzâ dini efvâca ve seyahrucûne minhu efvâca. Hadisleri ezberleyin. Gelecekte insanların çoğu Allah'ın dininden vazgeçer. Harıl harıl, fevca fevç, mevca mevç geldikleri gibi aynen öyle çıkarlar. Yani bizde de din anlayışı bozuk. İnkar ediyorlar. Değil değil. İnkar şartı yok. Küfrün kısımları çok. Evet. Bu ba'sun nar meselesini biraz uygularsanız asrımızda motemot yok mu? Şu anda laikliğin, demokratların, sosyalistlerin, kapitalistlerin global dünyayı düşün. 8 milyar arasındaki takribi bir ölçü istatistikler 2 milyar ben Müslümanım diyor. Öyle değil. O 2 milyar ben Müslümanım 2 kuruş değeri yok. 2 kuruş hür yeri yok. Başkalarının mazotudur, başkalarının elemanıdır. Ve madde bakımda bakarsanız iktisat gözüyle en fakir ülke alem İslam'dır. Bir de namaz bakımında tahlil ederseniz Endonezya biraz fazla namaz kılar, fakir olduğundan dolayı. Türkiye %21, o da 21'i kılan da ne kadar namazdan anlar? Kaç kişi namaz gibi yapar? Hakikaten Türkiye akimus salata girer mi? Ezan okurken ezanın manasını bilir mi? Bunu düşünmeyen, tedebbür etmeyen aşırı görür, öyle değil. Ekonomiye girerken en aşağı ekonomiye sahiptir. Ve başkalarının da kölesidir. Hani Allah müminlere yardım ederdi?
Niye müminlere yardım etmiyor? Çünkü mümin Allah'ın şartını yerine getirmemiştir. Dünyada Allah'a kulluk yapmış mıdır? Etmedi. Ahirette de o sahneyi açtı bu hadise. O sahneden böyle bir perde açtı. 1000 kişiden 999 kişi cehenneme, birisi cennete. Bu nasıl olur? Hocam bu hadis derecesi sahih midir? Başta da işaret etti. Müttefakun aleyhi, Müslim Buhari'de geçer. Gel de bu hadise mana ver. Bazıları bu hadisten kurtulmak için hocam bu hadisi Yecüc Mecüc dedi ona vereceksin. Yecüc Mecüc de Amerika'dır. Hayır. Fitne yapan, Allah'ın dinine karşı gelen, Allah'ın tevhidini reddeden herkes Yecüc Mecüc'e girer. Ve bu fitnecilerden bahsediyor. Ben buraya gayteli görüyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah ma'akum.